Selam arkadaşlar, ben Ebru, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Malezya'yı derinden sarsan, gerçekten hepimizin de sarsılacağına inandığım çok üzücü bir davadan bahsedeceğim. Noor Suzaily Mukhtar'ın davası. Hazırsanız geçebiliriz. 7 Ekim 2000 sabahı Malezya'nın Selangor eyaletinde günlük hayat yavaş yavaş hareketlenmeye başlamıştı. İnsanlar her zamanki gibi işlerine ve okullarına yetişmek için bir koşuşturmaca içerisindeydi. Aynı sabah 18 yaşındaki Devon da bisikletiyle dershaneye gitmek üzere evinden çıktı. Devon her zamanki rotasını izleyerek pedal çeviriyordu. Bir süre sonra pek kimsenin tercih etmediği tenha bir yola saptı. Bu yol genellikle ıssız sayılabilecek, sessizliğin hakim olduğu, ara sıra yalnızca birkaç motosikletlinin ya da birkaç yayanın geçtiği bir bölgedeydi. Devon da düşüncelere dalmış halde bu yolda ilerlemeye devam ediyordu. Az sonra yol kenarında öylece duran bir otobüs dikkatini çekti. Burası bir otobüsün durması için hiç de alışıldık bir yer değildi. Bu durum Devon'un oldukça tuhafına gitti. Üstelik otobüsün camları siyah filmle kaplıydı ve içerisi uzaktan görünmüyordu. Bu da Devon'un merakını iyice artırdı. Zaten otobüsün bulunduğu yöne doğru ilerliyordu. Bir noktada otobüsün içini görebilecek bir konuma geldi ve işte o anda gözlerinin önünde kan dondurucu bir sahne belirdi. Bu sahne tam bir korku filmini andırıyordu çünkü birdenbire yarı çıplak bir kadın otobüsün camlarına vurmaya başlamıştı. Yaşadığı panik, korku her halinden belliydi. Çığlık atarak yardım çağrısında bulunuyordu. Devon bu sahne karşısında dehşete kapılmıştı. Genç çocuk etrafına bakındığında bir motosikletli ve iki yayayı fark etti. Onlara bağırarak yardım istedi. Durumu fark eden bu kişilerle birlikte Devon otobüse yöneldi. Ancak tam o sırada otobüs ani bir harekette olay yerinden uzaklaşmaya başladı. İçerideki genç kadın Noor Suzaily Mukhtar hala otobüste tam dehşetin ortasındaydı. Elbette Devon ve yanındakiler otobüsün peşine düştüler. Fakat asıl sorular burada başlıyordu. Noor Suzaily Mukhtar kimdi? Nasıl böyle bir kabusun içerisine düşmüştü? Ve en önemlisi bu insanlar onu kurtarmayı başarabilecekler miydi? Tüm bunların cevabını görebilmemiz için olaylardan çok önceye, Nur'un o güne uzanan hikayesine geri dönmeliyiz. Noor Suzaily Mukhtar 9 Haziran 1976'da Malezya'nın Kangar şehrinde doğdu. Dört çocuklu, sevgi dolu bir ailenin tek kız çocuğuydu. Doğal olarak evin göz bebeğiydi. Ailesi Nur'a iyi bir hayat sunabilmek için elinden geleni yapan, destekleyici ve anlayışlı bir yapıya sahipti. Onu sevgiyle büyüttüler, alan tanıdılar ve eğitimine büyük önem verdiler.
Bu sıcak ortam Nur'un kişiliğini de şekillendirdi. Büyüdükçe iyi niyetli, şefkatli ve sağduyulu bir karakter geliştirdi. Aynı zamanda sakin ve kararlı bir yapıya sahipti. Küçük yaşlardan itibaren ne istediğini bilen bir çocuktu. Bilgisayar mühendisi olmayı kafasına koymuştu ve bu hedefinden hiç şaşmadı. Nur yıllar boyunca disiplinli bir şekilde çalıştı. Okul hayatında da dikkati ve azmiyle öğretmenlerinin takdirini topladı. Bu kararlılığı sayesinde üniversite eğitimi için İngiltere'de bilgisayar bölümü bulunan iyi bir üniversiteye kabul edildi. İngiltere'de geçirdiği yıllar hem akademik hem de kişisel açıdan onun için dönüştürücü bir dönemdi. Sıcakkanlı ve dışa dönük kişiliği sayesinde kısa sürede çevre edindi. İngiltere'deki arkadaşlar ona Suzy diye hitap ediyorlardı. Derslerindeki başarısı, çalışkanlığı ve mütevazı tavırlarıyla herkes tarafından sevilen biri haline gelmişti. Ve çok başarılı bir şekilde de üniversiteden mezun oldu. Mezuniyetin ardından da ülkesine dönmeye karar verdi. Ailesine kavuşmak, ülkesinde yeni bir hayat kurabilmek ve hayalini kurduğu mesleğe adım atabilmek için sabırsızlanıyordu. Ve Nur Malezya'ya döndü. Döndükten kısa bir süre sonra alanında saygın bir firmadan iş teklifi aldı. Bu teklif onun için hem prestijli hem de kariyerine güçlü bir başlangıç yapma fırsatıydı. Ancak tek bir sorun vardı. Teklifi aldığı firma ailesinin oturduğu yere 4-5 saatlik uzaklıktaki Selangor eyaletindeydi. Bu iş teklifini kabul etmesi durumunda oraya taşınması gerekecekti. Nitekim bu kaçırılabilecek bir fırsat değildi. Teklifi kabul etti ve Selangor eyaletinde ev arayışına başladı. Tam böyle bir ev arayışı içerisindeyken bir kız arkadaşı da aynı eyaletten iş teklifi alınca onlar ortak bir ev arayışına girdiler. Çok geçmeden küçük ama güvenli bir mahallede ev bulup taşınma işlemlerini tamamladılar. Bu arada Nur'un özel hayatında da her şey yolunda gidiyordu. O kısa bir süre önce nişanlanmıştı. Nişanlısıyla da çok sağlıklı ve huzurlu bir ilişkisi vardı. Yani hayatının çok mutlu bir dönemi içerisindeydi. Ve nihayet Nur'un beklediği ilk iş günü geldi. O sırada takvimler 7 Ekim 2000'i gösteriyordu. Nur o sabah erken uyandı. Sabah duasını yaptı ve bazı işlerini halledip kıyafetlerini giyindi. Sade ve düzenli bir kıyafet seçmişti. Zarif ve gururlu görünüyordu. Sabah saat 7.30 civarında evinden çıktı ve otobüs durağında bekleyen diğer yolcularla birlikte Express Kiara otobüsüne bindi. Başlangıçta her şey normal görünüyordu. Yolcuların kimisi telefonuyla meşguldü, kimisi de uykulu bir halde sessizce oturuyordu. Zamanla otobüs boşalmaya başladı. Yolcular tek tek indi. Geriye Nur ile Bangladeşli bir yolcu kaldı. Ancak bir süre sonra o yolcu da indi. Artık Nur tamamen yalnızdı. Sessizce oturuyordu. Muhtemelen telefonunda gezinerek ilk iş gününü hayal ediyordu. Heyecanlı ve biraz da gergindi. Tıpkı hepimizin yeni bir işe başlarken hissettiği gibi.
Ancak Nur'un o anda farkında olmadığı korkunç bir gerçek vardı. Hayatı dakikalar sonra beklenmedik ve tehlikeli bir yola girecekti. Çünkü otobüsü süren adam Nur farkında olmadan sürekli ona bakıyordu. Fakat bu sıradan bir sürücünün ara sıra dikiz aynasını kontrol etmesi gibi bir bakış değildi. Resmen bakışlarında rahatsız edici bir tuhaflık vardı. Sanki zihninde karanlık ve iğrenç bir düşünce yavaş yavaş biçim alıyor gibiydi. Ne yazık ki bir noktada o düşünce artık yalnızca bir düşünce olmaktan çıktı. Adamın gözünde belirgin bir kararlılığa ve tehlikeli bir dürtüye dönüştü. Artık Nur'u sadece bir av gibi görüyordu. İşte tam o anda Nur'un inmesi gereken durağa yaklaşmak yerine rotasından saparak tenha bir yola yöneldi. Genç kız bu sırada otobüsün rotasını değiştirmesinin trafikten kaynaklı olduğunu düşündü. Ancak kısa bir süre sonra otobüs alışılmadık dönüşler yaparak daha tenha bir yola ilerleyince genç kız tedirgin oldu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Sakinliğini korumaya çalışıp nereye gidiyoruz diye sorduğu anda aynada adamın tüyleri diken diken eden bakışlarıyla karşılaştı. O anda Nur tehlikenin tam anlamıyla farkına vardı. Nur şoföre bağırmaya başladı. İnmek istediğini, aracı durdurmasını söylüyordu. Fakat adam yanıt vermiyordu. Nur defalarca kez yalvardı ama fayda etmedi. Nur bu noktada otobüsün içinde çırpınmaya başladı. Aslında otobüsün camlarına vuruyordu. Birinin onu görmesi için mücadele veriyordu. Ama ne yazık ki etrafta onun sesini duyabilecek, görebilecek kimse yoktu. Kısa bir süre sonra bu cani adam otobüsü daha da ıssız, neredeyse kimsenin uğramadığı bir yola çekti ve motoru durdurdu. Bu sırada Nur aracın arka kapısındaydı. Panik ve yaşadığı korkuyla bir yandan bağırıp bir yandan da kapıyı açmak için mücadele veriyordu. Ancak bu çok çaresiz bir çabaydı. Kapı içeriden öyle kolayca açılabilecek bir kapı değildi. Panik damarlarında dolaşırken gözleri bir çıkış kapısı arıyordu ama bulamıyordu. Tam o sırada adam hızla arka tarafa yöneldi. Nur'un kalbindeki korku bir anda şiddetlendi. Kaçabilecek hiçbir yeri yoktu ve ne yazık ki birkaç adımda bu adam yanına ulaştı ve onu acımasızca geriye doğru çekti. Nur tüm gücüyle karşı koyuyordu, kendini savunmaya çalışıyordu, adamı eliyle itiyordu. Onun elinden kurtulabilmek için var gücünü kullanıyordu. Ancak saldırgan daha da hırçınlaştı. Nur'u darp etmeye başladı ve ardından kızın kıyafetlerini yırtarak ona cinsel saldırıda bulundu. Adam iğrenç eylemini gerçekleştirdikten sonra pantolonu düzeltmek için ayağa kalktığında Nur elinden kurtulabildi. Yaşadığı acı tarifsizdi. Ayağa kalktı ve camları yeniden yumruklamaya başladı. Biri onu görür umuduyla yeniden bir mücadeleye girişmişti. Tam bu sırada 18 yaşındaki Devon Bisikletiyle okula giderken bu otobüsü fark etmiş, yakınlaştığında da genç kızın korkunç halini görmüştü. Sonunda Nur için bir umut doğmuştu. Bildiğiniz gibi Devon bir motosikletli ve iki tane yaya görmüştü. Onlara bağırarak yardım istemişti. Ne yazık ki otobüsteki cani adam da onları fark etmiş ve otobüsü çalıştırıp olay yerinden uzaklaşmaya başlamıştı. Devon ve beraberindekiler otobüsün peşine takılmışlardı. Böylece kıyasıya bir takip başlamış oldu. Ancak sürücü yakalanmamak için sert manevralar yapıyor, aniden şerit değiştiriyor ve hızını sürekli artırıyordu. Kısa süre sonra otobüs Jalan Sambo'ya doğru keskin bir dönüş yaptı. Peşindekileri atlatmak için bu dönüşten hemen sonra aracı bir anda geri vitese taktı ve birkaç metre hızla geriye gitti. Ardından vitesi tekrar ileri alıp bu kez Temmen Çilong yoluna doğru kontrolsüz bir şekilde fırladı. Devon ve beraberindekiler ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Ne yazık ki otobüs sürücüsü onları atlatmayı başardı. Aradaki mesafe hızla açıldı ve bir noktada otobüs gözden kayboldu. Gerçekten otobüsü yakalayabilmek, içindeki genç kızı kurtarabilmek adına büyük bir çaba verdiler ama ne yazık ki çabaları sonuçsuz kaldı. Diğer tarafta otobüsün içindeki Nur için adeta zaman durmuştu. Az önce onu gören insanların yardım edebilme ihtimali belki de elindeki tek umuttu. O umut da kaybolup gitmişti. Nur bu adamın elinden kurtulmak ve her şeyden önce hayatta kalmak istiyordu. Birileri onu görür umuduyla otobüsün içinde yine mücadele etmeye devam etti. Otobüs ise bu sırada başka bir tenha bölgeye doğru ilerliyordu ve sürücü sonunda aracı Bandar Bukit Tinggi bölgesindeki ıssız bir noktada durdurdu. Adam Nur'u otobüsün ön kısmına doğru sürükledi. O dakikalarda genç kız hala direniyordu. Kendini savunmaya çalışıyordu. Ancak gücü de hızla tükeniyordu. Burada Nur'a şiddet uygulamaya başladı. İlk seferinden çok daha acımasız darbeler indiriyordu ve ne yazık ki ona yine cinsel saldırıda bulundu. Bu sefer çok daha ağır bir saldırıydı. YouTube bir kelime var S ile başlayan, onu yasakladığı için söyleyemiyorum arkadaşlar ama ağır bir saldırı olduğunu ifade edeyim. Bu saldırının ardından da genç kızı kendi başörtüsüyle boğarak öldürdü. Saldırgan Nur'un öldüğünden emin olduktan sonra onu otobüsün kapısına sürükledi. Kapıyı açtı ve Nur'un cansız bedenini öylece attı. Aslında saldırıyı gerçekleştirdiği yer bir inşaat alanıydı. Yani Nur'un bedenini bu alanın içerisine attı. Sonrasında hiçbir şey olmamış gibi olay yerinden uzaklaştı. Aynı günün öğlen saatlerinde inşaat alanına gelen biri yerde cansız şekilde çıplak halde vücudu morluklarla kaplı genç kadının cesedini gördü ve tabii durumu hemen polise bildirdi. Olay yerine gelen ekipler incelemelere başladı. Ancak Nur'un kimliği, çantası, telefonu gibi bir takım özel eşyaları oraya atılmamıştı.
Nur'un yanında sadece yırtılmış kıyafetleri bulundu. Cani otobüs sürücüsü genç kızın çantasını ve telefonunu başka bir bölgeye atmıştı. Bu sebeple polisler ilk olarak kurbanın kimliğini tespit etmeye çalışıyorlardı. Tabii Nur'un cansız bedeni de otopsi için adli tıpa gönderildi. Soruşturma dedektifleri aynı gün polise gelen bir ihbar çağrısını değerlendirdiler. Ki tahmin edebileceğiniz gibi bu ihbar otobüsün peşine takılan Devin ve beraberindekilerden gelmişti. Onlar otobüsü kaybettikten sonra polisi arayıp durumu bildirmişlerdi. İfadelerinde otobüsün plakasını ve modelini net bir şekilde polise söylediler. Bu sayede bu korkunç saldırının failinin kimliği ortaya çıktı. Bu kişi Hanafi Mat Hassan adında bir adamdı. Hanafi olay sırasında 34 yaşındaydı. Aslen Malezya'nın kuzeydoğusundan geliyordu ve kalabalık bir ailenin 7. çocuğuydu. 4 kez evlenmişti. Önceki evliliklerinden 3 kızı vardı ve olayın yaşandığı dönemde 4. eşi hamileydi ve doğum yapmak üzereydi. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir adam gibi görünüyordu ama geçmişi düşündürücü bir karanlık taşıyordu. Polis kayıtlarına göre Hanafi'nin yıllara yayılan bir şiddet geçmişi vardı. 1988 yılında eski eşlerinden birine yönelik cinsel saldırı nedeniyle mahkum edilmişti. 1994'te güveni kötüye kullanma suçlamasıyla karşı karşıya kalmıştı. 1996 yılında ise yaralanmaya yol açan soygun suçundan 30 ay hapis cezasına çarptırılmış. Ayrıca kırbaç cezası almıştı. Hapishaneden çıktıktan sonra çeşitli işlerde çalışmıştı. Ve ne yazık ki bu korkunç olaydan 10 gün önce de Nur'un binmiş olduğu otobüs firmasında şoförlük yapmaya başlamıştı. Ve olaydan 3 gün sonra Hanefi Mat Hassan yakalandı. Hanefi polisler tarafından sorgulandı. Her şeyi inkar etti. Saatler süren sorgulama sonucunda polisler ondan bir itiraf almayı başardılar. İtirafında genç kızın eşyalarını nereye attığını da söyledi ve polisler burada yapmış oldukları incelemede Nur'un çantasına ve telefonuna ulaştı. Biliyorsunuz o sırada Nur'un kimliği polis tarafından bilinmiyordu. Bu kimlikle birlikte polis nezdinde de kurbanın Noor Suzaily Mukhtar olduğu ortaya çıktı. Tabi acı haber Nur'un ailesine de verildi. Muhtemelen aile de kızlar için bir kayıp başvurusunda bulunmuştur. Kaynaklarda buna değinilmemiş ama mantıken öyle olması gerekir. Ailesi ve sevenleri tarifi mümkün olmayan bir yıkımla karşı karşıya kaldılar. Nur'un cenaze töreni de gerçekleştirildi. Otopsi sonuçlarında ise Nur'un vücudunda 44 farklı yara tespit edildi. Boğularak öldürülmüştü ve bu boğulma sırasında uygulanan bası sebebiyle de boynu kırılmıştı. Otopsi onun ağır bir cinsel saldırıya uğradığını da ortaya koydu. Aynı zamanda Nur'un genital ve anal bölgesinde de sperm izlerine rastlandı. DNA elde edilebildi. Bu DNA da zaten Hanefi denilen caniye aitti. Ve onun mahkeme süreci de 1 Kasım 2000 tarihinde başladı. Deliller ve itirafı çerçevesinde o cinayet ve istismar suçundan suçlandı. Mahkeme sürecinde bütün suçlamaları reddetti ve yüzünde de çok pişkin bir gülümseme vardı.
12 Mart 2001'de, yani cinayetten 1,5 yıl sonra davası yüksek mahkemede görülmeye başlandı. Tam 65 gün dava sürdü. Tüm deliller ve görgü tanıklarının ifadesi onun kesin bir şekilde suçlu olduğunu ortaya koyuyordu. Fakat inkar etmeye devam etti. Bir noktada genç kızın otobüse bindiğini kabul etti. Onun otobüste yolculardan biriyle sohbet ettiğini ve güvenli bir şekilde de onunla inip gittiğini söyledi. Kendisini böyle savundu ama mahkeme onun savunmasını reddetti. 26 Nisan 2002 tarihinde de karar açıklandı. Hanafi ölüm cezasına çarptırıldı. Ayrıca 20 yıl hapis ve 12 kırbaç cezası verildi. Cezadan kurtulabilmek için temyize başvurdu ama bu başvurusu kabul edilmedi. Ardından Malezya Federal Mahkemesi de onun ölüm cezasını onadı. 19 Aralık 2008 sabahı infazı gerçekleştirildi. Böylece bir davamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok etkilendiğim davalardan biri oldu. Aslında hem bu davadan etkilendim hem de bu dava bana çok sarsıldığım davaları hatırlattı. Bunlardan biri eminim aklınıza gelmiştir. Özgecan kızımız, Özgecan Aslan'ın davası. O da böyle dolmuşta geçen bir acı olaydı. O aklıma geldi. Bir de Hindistan'da 2012 yılında Nirbhaya adıyla bilinen Jyoti'nin davası geldi. Ki o davayı 2 yıl önce anlatmıştım arkadaşlar. Dinlemeyenler varsa bilmiyorum, açıklamalara bırakırım ama yani kolay dinlenecek bir davada değil. Çoğu kişi Nur'un davasını Hindistan'daki davaya benzettikleri için onu da Malezya'nın Nirbhaya'sı olarak anıyorlar. Söyleyeceklerim böyleydi arkadaşlar ama en sinir olduğum şeylerden biri. Bu adamın bir suç geçmişi var. Nasıl otobüs şoförü olabiliyor? Tabii bu olaydan sonra bunu sıkıya almışlar. Artık böyle bir şey olmuyormuş ama yani neden zamanında yapılmaz ki? Yorumlarınız, görüşleriniz varsa onları görmek isterim. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yaparak, beğeni atarak ya da hype puanı vererek bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki davada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.